Merhaba değerli canlar. Felsefemize Allah'ın izniyle devam edelim. Allah'ın insanlıkta gayesi insanların kendisinin yüceliğini bilip kendisinden mükafat alıp cennete layık olarak yaşamalarıdır. Fırsat eşitliğindeyken tartışanlar rekabet içinde değillerse gaye tuttuklarında gayelerine yol almaları için ve birbirlerini sevmektelerse de gayelerine erişmeleri durumlarına göre olabildiğince kolaydır. Mazlumlar en anlayışlı, en anlaşılır, en anlaşır olanlardır. Çünkü mazlumları güçlü kılan ruh güçleridir. Bunun içinde ölçülmez sabır, hayret verici tahammül vardır. Ne kadar aklı ve imanı zayıf olanlar onları dinlemeseler de, onlara hükmetseler de, hakikatta yani Allah'a göre mazlumlar üstün, onlara hükmetmeyle kendilerini avutanlarsa aşağılıktır. Hayal düşünmekte, hakikat gerçekleşmede barınır. Allah biri birini üzdüğünde ve üzen uyarıldığında, uyaran kişinin farkında olmadan başkasını üzmesi varsa, ona da istemeyerek üzmesini önlemesi için üzdüğünü bildirir. İnsanı hayatta güçlü kılan aklı ve imanı olduğuna göre acizlik bunların zıttıdır. Kimsenin hakkı kaybolmaz. Kaybolan çalandır. Çünkü çalan kendini bulma peşindedir. Doğallıkla olan her şey olacağını eksiksiz yaşattırır. Dilenen dilendiğini öylelikle yüceltmiş olur. Kendisine dilenenin kendisini akılsız sandığını düşünen dünya kadar saltanat sahibi de olsa fedakar davranmaktan yine de hep kaçar. Direnme isteği direnme gücünü arttırır. Doğal olmak istesen de hedefin için ön çalışmalarda bulun. Fakat unutma ki hedefin zarar vermekse bil ki doğal değil, yapmacıklığın en yalancısı olursun. Zaman zaman her ne kadar Allah'ın yasası belirli ve belli olsa da insanlar koşulları etkileyebilmektedirler. Bunun en büyük kaynağıysa önce birilerinin bir şeyleri yanlış düşünmeleri ve bir şeylerden memnun olmamalarındandır. Her şeyin sistemi vardır. Sistemin işlemesi için de hareket söz konusudur. İşlenmeyen sistem hayaldir. Dostluk dost olanların her koşulda birbirlerine karşılığını şart bilmeden şefkat hissetmeleridir. Birbirlerine şefkat hissettirmeleridir. En iyi Müslüman Allah'ın yasasına doğru uyandır.
Kaynaklar insanlarca seviyelerine göre sınıflandırılır. İsteyen bilinci altında hakimiyetini kaybetmeme yoluyla bir şeyi toparlayabilir de kaosa sürükleyebilir de. Kıskançlar kendilerinden başarılı olanları iyi karşılamazlar. Karamsarlık genelde karanlık sebeplerle bağlantılıdır ve geçicidir. Geçicilik kalıcılığını koruyorsa öğrenmeme ve değişmeme isteği var demektir. Bilinç insanı bilgisine layık gösterir. Böylelikle dışlanmak kişiyi bulmaz. Kötü yönlü insanlar hatalara kendilerini mahkum kıldıkları sürece hiçbir zaman sevilmeye layık olmazlar, öyle de bilinmezler. Alim olan ibreti savunduğu vakit unvanını kaybeder. Önemli olan kaybetmeye alışmamak. Sohbeti toparlamaya, özür dilerim. Sohbeti toparlayabilenler onure edilirler. Candanlıkla gurur kaybedilmez. Asıl düşkünlük onun zıttıdır. Öfkeden keyif alma, yoksa kötü olursun. Anlayışlı davran fakat yanlışa da izin verme. Özgürlük insanın sahip kalmak istediği hakkıdır ve insanın bilinmesi bunlarla özdeştir. Cevher değeriyle perçinleşirse değerli bilinir. Önemli olan bilme hünerinin zayıflamaması. Çünkü bilme hüneri pekiştikçe kişinin üstünlüğü de artar. Örnek olma çabası gerçekten gururlu olmaktandır. Güç gösterisi ne insancıldır ne de üstünlüktür. Mananın azda veya çokta pekliği, manayla yaşayanın manada seviyesince unvanıdır. Diyalogda çelişkili olanın saygı bağı kopabilir de kopmayabilir de.
Muhteşemlik her zaman düzenleyebilmek sanılmamalı, bilinmemeli. Özür dilerim. Muhteşemlik her zaman düzenlemeye, özür dilerim, tekrar özür dilerim. Muhteşemlik her zaman düzenleyebilmek bilinmemeli. Çünkü genelde alçaklar düzenlemeleriyle övgü kazanmaya çalışırlar. Yalandan elde edilen çıkar kötü karşılıklıdır. Kimse bilinç altına köle olmak zorunda değildir, olmaz da. Yanlış eğlencenin sunumunda kötü yönde etkilenme vardır. Eğer tuzak sebebinden acıdaysan, toparlanmayı şart bil ki aşamalarda zorlanmayasın. Hakikata hizmet edeni değerli bilmeyen hakikattan habersizdir. O hizmete talimli olmadıkça bir şey anlamayabilir. İnsancıl kararlar Allah'ın emridir.